Ne zaman hayız olsam, regl olsam sonrasında namazı bırakıyorum, toparlamakta çok zorluk çekiyorum. Başlıyorum, başlıyorum, sonra aynı noktaya dönüyorum. Merhabalar, penceremin önüne hoş geldiniz. Ben Dilara. Bu kayıt her hayız dönemi sonrasında namazı bırakan hanımefendiler için. Açıkçası böyle bir deneyimim, tecrübem yok. Lise yıllarımdan beri namaz elhamdülillah hayatıma oturmuş bir şey. Ama öğrencilerim üzerinden tecrübe ettiğim birkaç yolla bazı tavsiyeler vereceğim. İnşallah sizlere de faydası olur. Fakat tavsiyelere geçmeden önce aslında zihnimizde inandığımız şeyin bizim için ne kadar önemli olduğunu hatırlatmak isterim. Belki daha önce başka konularda da bu örneği vermişimdir, bilmiyorum, hatırlayamıyorum ama bilirsiniz klasiktir. Yapılmış bir deney. Bir hastaya serumla vitamin, yani zararsız bir şey enjekte ediyorlar ama diyorlar ki bu son damlasına geldiğinde sen de öleceksin. Ve hakikaten son damlasına geldiğinde hasta ölüyor çünkü korkudan kalp krizi geçirmiş, hakikaten de vefat ediyor. Şimdi beyin gücümüz, bilinçaltımızda olan şeyler aslında bizi düşündüğümüzden çok daha fazla etkiliyor. Dolayısıyla namaza karşı sürekli bunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum, hep bırakıyorum, ben namazı sürdüremiyorum, namaz düzenimi oturtamıyorum. Bu tarz olumsuz cümleleri sürekli kurduğumuzda zaten zihnimizi buna inandırmış oluyoruz, koşullamış oluyoruz. Yani bu inanca sahibiz artık. Şöyle düşünün, hani çocuklar ödevleri hakkında bunu söylerler ya, bu ödevi yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum veya işte o dersi geçemiyorum, ben matematiği anlamıyorum, ben İngilizceyi anlamıyorum. Bu durumda anne, baba, öğretmen öfkelenirler, yani kızarlar. Derler ki yani yapamıyorum dersen zaten yapamazsın. Yani sen yapamadığına inanıyorken zaten beyin kendisini kilitledi. Hakikaten de böyledir. O yüzden ders anlatacağım zaman böyle kendinden ümidini kesmiş bakışlar görürüm bazen. Dil bilgisinde zorlanır çocuklar, ekler, kökler vesaire. O zaman ben dersi bırakırım ve derim ki şu an zihninizden ben bunu anlayamayacağım inancını çıkarın. Siz bu inancı çıkarmadan ben dersi anlatmayacağım çünkü. Önce şöyle bakmanızı istiyorum tahtaya. Ee, anlayabilirim. Anlamayı deneyeceğim. Yani bunu ben anlayabilirim. Nasıl diğer insanlar anlayabiliyor? Ben de bunu anlayabilirim. Belki birinci seferde anlarım. Belki beşinci seferde anlarım. Ama ben bu konuyu anlayabilirim. Önce bununla ilgili çok ciddi telkinler veririm derse başlamadan önce, kafa karıştırıcı bir konuysa.
Ondan sonra dersin kendisini anlatırım. Çünkü çocuk bu dersi anlayamayacağına inanıyorken ben yani amuda da kalksam, havada da uçsam, nasıl anlatırsam anlatayım bu dersi anlamayacak ya da çok az bir verimle anlayacak, kısa bir süre sonra unutacak. O yüzden dersi anlayabileceğine dair kapasitesi olduğuna inanması lazım. Daha doğrusu zaten kapasitesi var. Bunun olduğunu fark etmesi lazım. Hatta belki hayatınızda da böyle şey olur. Bazen yanınızdaki bir insan bir konu der ki ya ben onu yapamıyorum, işte ben onu o, o keki bir türlü yapamıyorum, o çorbayı bir türlü yapamıyorum. Siz de dersiniz ki ya niye yapamıyorsun ya? Hani yaparsın tabii ki, şuna biraz dikkat et, buna biraz dikkat et. Sen yapabileceğine bir inan, yaparsın ya, senin elinden bu kurtulur mu? Ama insan yapamayacağına inanıyorsa, başaramayacağına inanıyorsa, bunu sürdüremeyeceğine inanıyorsa, hani kim önüne ne getirse getirsin bunu yapamaz zaten. O yüzden buradaki en temel meselemiz niyet meselesi. Yani sadece hayız meselesi değil. Siz zihninizde şunu kuruyorsanız, ya ben yine şimdi hayız olacağım, adet olacağım, yine namaz kaçacak. Tamam, namaz kaçtı zaten. Senin artık olmana bile gerek yok. Çünkü sen zihninde bunu kodladın, buna inandın. Dolayısıyla hayız bittikten sonra sabah namazına kalkmayacaksın zaten. Kalkamayacaksın çünkü kalkamamayı o kadar çok söyledin ki kendine. Yani buna o kadar çok inandırdın ki kendini. Artık hani kalkamazsın. Çünkü kalkmamak üzere programladın. Ama tam aksini yapsaydın, hani deseydin ki e, ben gerçekten e, hayız da olsam, bu hayızım benim işte on günde sürmüş olsa ben bundan sonra namazımı kılacağım. Yani hayızım bittiğinde ben namazımı kılacağım diye gerçekten bu konuda kendini kodlasan, inansan, bununla ilgili dua etsen, kaçırdın diyelim sabah namazını, hani dört gün, beş gün, on gün sürdü hayızın, on günden sonrası özür zaten biliyorsunuz ki. Sabah namazını kaçırdın hayızdan sonra, dengeni tutturamadın. Tamam, öğleni kılarsın. Bunu daha önce de konuştuk. İkindiyi kılarsın, akşamı kılarsın, yatsını kılarsın, ertesi sabah uyanırsın. Uyanamadın, diğer sabah uyanırsın. Hani ya uyanamadım tamam ya işte ben yine kalkamadım, yine ben bunu komple bırakıyorum. Bu şekilde olmaz. Yani biz otobanda gidiyoruz. Otobanda da benzinlik olur mu bilemedim ama benzinliği kaçırdık. Benzinliği kaçırdım diye benzinim tamamen bitene kadar başka hiçbir yerde durmayacak mıyım bir kere kaçırdım diye? Olur mu canım, navigasyondan bakarım başka, yani nerede varsa benzin alabileceğim bir yer, gaz alabileceğim bir yer, hemen orada dururum yani. Hani sen bir tanesini kaçırdın diye niye kendini yolda bırakıyorsun? Yani niye öbürünü aramıyorsun? Öbür vaktin peşinden koşmuyorsun? Bu zihniyeti artık zihnimizden çıkarıyoruz.
Hani ben bu vakti kaçırdım, öbüründe kılmıyorum. Böyle bir şey yok zaten. Bu fikirlerden uzaklaşıyoruz. Ve kendimize şunu telkin etmeyi de bırakıyoruz. E ben hayız olduktan sonra namazı bırakıyorum. İşte ben bir türlü sürdüremiyorum. Ben yapamıyorum, ben edemiyorum. Yahu sen bunu o kadar çok söylemişsin ki kendine. Yapamazsın artık zaten. Önce bu dili değiştirelim. Önce bu inancı değiştirelim bu noktada ve kendimize güvenelim. Allah'tan da yardım dileyelim. Yapamadın mı tekrar dene, yapamadın mı tekrar dene. O vakti kaçırdın, öbür vaktin peşine düş. Bununla ilgili emek vermek zorundasın. Yani anneler çocuklarına tuvalet eğitim verirken mesela bence en zor <laughs> e, psikolojik dönemlerden birisi çocuklara tuvalet eğitimi vermek bayağı zor bir şey. Allah bizim için kolaylaştırsın bir gün bu eğitimi vermemiz <laughs> gerekirse. Amin. Şimdiden duasını etmiş olalım. Çok çünkü travmatik hikayeler dinledim tuvalet bıraktırma ile ilgili. Çocuklar çok değişik şeyler yapabiliyorlar. Neyse. Ya hiçbir anne şunu demiyor yani. Hani elli kere denedim ben bu çocuğa e, tuvaletini tuvalete yapmayı öğretemiyorum. Artık bu da ilkokula kadar ben bunu bezleyeyim. Böyle diyor musunuz? Cık. O çocuk nasıl bırakabiliyor tuvaleti? Annenin de hazır olması lazım, çocuğun da hazır olması lazım. Ve bunun bıraktırılabileceğine dair bir inancınız olması lazım. Siz inanmazsanız bu çocuğun tuvalete gideceğine, o zaman yani hani beş, altı, yedi yaşına da gelse sadece e, bezlemeniz gerekecek. Yani çünkü niye diyorsunuz ki ya benim çocuk öğrenmiyor zaten. Benim çocuk öğrenmiyor dediğinizde bu çocuk öğrenemez. Çünkü siz de inanmıyorsunuz öğrenebileceğine. Veya bazen bir çocuk görürsünüz altı yaşında, yedi yaşında hala emzik emiyor. Biberon ağzında. Annesi der ki ya o bırakmıyor der. Hani o onsuz uyumuyor der. Ve bu inanç anneye de çocuğa da yerleşmiştir. Yani o değişemez. Halbuki siz dışarıdan dersiniz ki yahu nasıl onsuz olmuyor? Hani gayet bu çocuğun artık biberona ihtiyacı yok. Ve anne de buna ikna olsa, çocuk da buna ikna olsa çocuk biberonsuz yaşayabilir. Veya artık e, maalesef yani ben biliyorum çocuk ilkokula geliyor, ortaokula geliyor, neredeyse lise çağına gelecek. Anneyle birlikte uyuyorlar. Bu bir bağımlılık. Aranızda böyle bir şey yapan varsa çok sağlıksız bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani çocuk ayrı bir yatakta yatmalı tabii ki artık. Yani çocuk tuvaletine gidiyor, yemeğini yiyor, büyümüş yani bir birey olmuş. Onu bırakın kendi yatağında yatsın. Anne diyor ki bensiz uyumuyor diyor. Bu çocuğun değil annenin bağımlılığı aslında. Hani bensiz, yani bensiz yapamaz benim çocuğum. Orada anne şikayet ettiğini söylese de içten içe bir bağımlılık geliştirmiş aslında. Çocuğun ona bağımlı olmasına bağımlı olmuş artık. Anlatabiliyor muyum? Bazı da gizli hazlar vardır. Bir şeyin size bağımlı olması.
Neyse, böyle hep böyle analiz kasmak istemiyorum ama ister istemez gidiyor bir yerlere. İnanç çok önemli. Çünkü sen içinde <laughs> o gücü bulabilirsin. Lütfen hayızla ilgili bu inançları zihninizden bir atın bakalım. İşte ben hayız olduğumda namazımı hep bırakırım. Bunu söylemeye devam edersen evet hayat boyu bu tekrar eder. Çünkü buna inanıyorsun şu anda. Şimdi bu inancı kıracaksın. Bu inancı kırmak kolay mı? Bu fikir sana tekrar geri gelmeyecek mi? Gelecek. Ama sen yetişkin bir insansın. Diyeceksin ki ya bir yürü git diyeceksin bu fikre. Niye yapamayayım ya? Hani tamam hayız bitti, guslümü aldım, hop namazımı kılıyorum. Bunda bir şey yok. Bunda bu kadar yani travmatik hale getirecek bir şey yok. Bunu bu kadar büyütmeyin gözünüzde. Büyüttüğünüz için büyüyor. Ee, ama bende de şey olabiliyor. Hayızdan sonra namazı hani kılmıyoruz ya üst üste birkaç gün sonra hayızım bitmiş oluyor. Ezan okunuyor. Aa diyorum namaz kılacaktım ben unuttum. Hani kalkıp namazı kılıyorum. O arada bir bocalama oluyor hakikaten. Ama hayızken bırakmadığım şeyler neler? Onlardan bahsedeyim. Sabah akşam tesbihatlarımı bırakmam. Hani yürürken, sabah uyandığımda, gece uyumadan önce e, tesbihleri çekerim. Dua kitabından günlük dualarımı okumaya gayret ederim. Sonra Kur'an-ı Kerim dinlerim. Okuyamadığım için özlerim çünkü çok ihtiyaç hissederim. Diyanet Kur'an Radyo'dan hem Arapça hem de meal şeklinde dinlerim, dinleyebildiğim kadar. E, hadis dinlemeye devam ederim Diyanet Risalet Radyo'dan da. Hocaları biraz daha fazla dinlemeye çalışırım hayız döneminde. Çünkü biliyorsunuz gitgellerimiz oluyor. Bir takım hormonlar, duygusallıklar, ağlamalar falan filan. Ee, o şekilde kendimi beslemeye çalışırım. İnsanlardan da biraz uzak dururum. <laughs> Kimseye gerilmeyeyim diye. E, velhasıl hayız meselesi böyle arkadaşlar. İnancınızı değiştiriyorsunuz. O esnada tesbihatlarınızı, dualarınızı bırakmıyorsunuz. Genel olarak namaza karşı ya ben bunu yapamadım bırakıyorum şeklinde olaya bakmıyorsunuz. Burada inancı ve niyeti de işlediğimiz için aslında sadece kadınları ilgilendiren bir konu olmadı. Ama başlığı biraz daha hayızla ilgili atacağım. Namazla ilgili şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Üç kayıttan oluşturduk. Şimdilik bunları söylüyorum. Namazla ilgili sorularınız varsa, hocam şu konuyla ilgili de kayıda devam edin dediğiniz bir şey, d tekin sekiz yüz yirmi sekiz et gmail nokta com adresine yazabilirsiniz sorularınızı. Oradan namaz serisine devam edebilirim ama benim şu an namazla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Hoşça kalın. Selamünaleyküm ve rahmetullah.